Duruş T V'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir yayınla karşınızdayız. Rojava ile ilgili son derece önemli haberler var. Birkaç gündür durmadan Demokratik Suriye güçlerine saldırılar oluyor ve yaşamını yitirenler de var. Onları da sizlere paylaşacağım. Şimdi size zahmet arkadaşlar, yayınımızı beğenmeyen dostlarımız size zahmet bir yayınımızı beğensinler. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız da varsa kanalımıza abone olurlarsa sevinirim. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Umarım sesimiz, görüntümüz nettir. Arkadaşlar havalar sıcak olmasından ötürü birkaç gündür böyle saat, saatte bir dengesizlik var. İnşallah yayın saatini e, tam oturtacağız diye düşünüyorum. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz diyerek e, bültene başlamak istiyorum. Dengem çavaya. Ses nasıl arkadaşlar? Denk, görüntü e, bavarke başa gerek dengem baş mı? Bu karın peyama bir şeyin. E, yorum yazarsanız iyi olur arkadaşlar. En azından sesin, görüntünün e, iyi mi kötü mü onu öğreniriz, ona göre başlarız. Artık rejimiz yok. Fakir e, <laughs> bir de şeyi düşürdük yani çalışan sayısını düşürdük. Herhalde e, iyi diye düşünüyorum. Dem dest yapayım. Sevgili dostlar, Demokratik Suriye güçleri dün Deir ez-Zor'da şüpheli bir IŞİD saldırısında iki savaşçının hayatını kaybettiğini açıkladı. Demokratik Suriye güçlerine yapılan açıklamada dün saat yirmi iki sıfır sıfır civarlarında motosikletli iki IŞİD teröristi Deir ez-Zor'un doğusundaki Hacim bölgesinde El Bahra kasabasında makineli tüfekle ateş ile askeri araçlarımızın birini hedef aldı ve iki kahraman savaşçımız şehit olmasıyla yol açıldı denildi. Öte yandan Demokratik Suriye güçleri dün A B D öncülüğündeki küresel koalisyon desteğiyle düzenlediği operasyonda Rojava'nın Haseke kentinde üst düzey bir IŞİD mensubunun da yakalandığını duyurdu. Ayrıca, ayrıca Deir ez-Zor'da yaşanan iki ayrı IŞİD saldırısında bir asayiş personeli de yaralandığını e, duyurmuş. Son zamanlarda çok alıyoruz bununla ilgili haberler. Mesela e, bakıyoruz arkadaşlar, dün mesela yani bundan e, dört gün önce de e, bir haber var. otuz bir Temmuz'da özellikle e, yine Demokratik Suriye güçlerine yönelik e, saldıran olduğunu geçen günlerde vermiştik. Tekrardan da verelim. E, Demokratik Suriye güçleri yine otuz bir Temmuz'da IŞİD'in e, Suriye'nin doğusunda Deir ez-Zor'da bulunan bir kontrol noktası saldırı sonucu beş Demokratik Suriye gücü e, savaşçının e, hayatını kaybettiğini açıkladı. Ne oluyor da son zamanlarda e, Demokratik Suriye güçlerine yönelik e, bu saldırıların arttığını görüyoruz. Elbette büyük ihtimalle e, hepinize tahminimce, çünkü e, Rojava'da tarihi günlerden geçiniyor. Artık e, Rojava'nın bir özerk bölge veya bir federal yapı olmasına e, diplomasiler yürütülüyor, görüşmeler yapılıyor, uluslararası güçler de e, dahil olduğunu görüyoruz. E tabii ki konu bu olunca bir de e, IŞİD'in başı e, IŞİD eşittir e, Kolani, yani Ahmet El-Şara, ben öyle görüyorum. IŞİD'in başı da E, Kobani eski IŞİD'çi olduğu için e, işte Demokratik Suriye güçlerini zayıf mı göstermeye çalışıyor? Bu amaçla mı yapılıyor? E, anlamış değilim. Yani birden birden kaç aydır IŞİD'le ilgili herhangi bir e, haber yapılmazken, herhangi bir saldırı yokken ama bu son bir hafta on gündür durmadan Demokratik Suriye güçlerine yönelik e, buna benzer saldırılar gerçekleşiyor ve Demokratik Suriye güçlerinin savaşçıları da e, hayatlarını yitirdiklerini görüyoruz. Yani e, bu son e, dün mesela iki saldırı gerçekleşmiş. Ondan önceki üç gün önce yine saldırı gerçekleşti ve beş kişi yaşamını yitirdi. Toplamda yedi kişi ve yaralılar da var. Ne oluyor? Gerçekten kafamızda soru işaretleri, yine birileri Rojava için ve Suriye için düğmeye mi bastı? Kürtler orada bir kazanım elde etmesin diye mi acaba e, bu saldırılar oluyor diye e, ben yani benim aklıma bu geliyor. İşte e, hala Demokratik Suriye güçleri IŞİD'e karşı e, savaştı. Zaten Mazlum Abdi bununla ilgili açıklama da yapmıştı. Belirsizlik, şu anki Suriye'deki belirsizlik e, IŞİD'in tekrardan canlanmasına e, sebep oluyor diye açıklama yapmıştı ve bu uyarıda bulunmuştu. Ama e, bakıyoruz her gün bu saldırıların da arttığını görüyoruz. Ama Türkiye'den de açıklama var. Özellikle Demokratik Suriye güçleri konusunda Türkiye'den de durmadan e, açıklamalar geliyor. E, onu da hemen sizlerle e, paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. Arkadaşlar, A K P sözcüsü Ömer Çelik, Suriye hükümetiyle Demokratik Suriye güçleri arasında yapılan anlaşmanın bir an önce hayata geçirilmesi beklediklerini söyledi. Sahte diploma soruşturma ilgilileri devlet gereğini yapıyor açıklamasında bulunmuş. Yani düşünün, soru soruluyor, e, sahte diplomalarla soruluyor ama kendisi yine dönüp dolaşıyor. Demokratik Suriye güçleri ve e, Şam hükümetine entegre edilmesini e, gündeme getiriyor. Şöyle devam ediyor. Diyor ki P K K'nın tüm şube ve uzantıları birlikte silah bırakması gerekiyor. Suriye'de Demokratik Suriye Güçleri denilen yapıyla hükümet arasında bir anlaşma var. Silahlı unsurlar silahı bırakıp Suriye ordusuna katılması planlanıyordu. Ancak süreç çeşitli gerekçelerle erteleniyor. Oysa bu anlaşmanın hayata geçmesi sorunun çözümü açısından kritik. Aksi durumda bölgede bazı aktörler emperyalist ve Siyonist talebi özellik gibi kavramlarla kamufle ederek dayatmaya çalışıyorlar ifadesini kullanmış. Hemen diyor bu özellik diyor, özelliğe karşı olduğunu e, dile getiriyor. Diyor bazı Siyonist yapılar, emperyalist, emperyalist güçler e, özellik gibi kavramlarla kamufle ederek e, dayatmaya çalışıyor. Mesela ben de Ömer Çelik'e şunu net bir şekilde e, söylemek istiyorum. Mesela Dürziler de Suriye'de bir özellik ilan ettiler. Türkiye Dürziler konusunda niye sessiz kaldı?
Demokratik Suriye güçlerine verilen mesaj, hani diyorlar silahlarını bıraksınlar, bir an önce şeye katılsınlar, Şam hükümetine katılsınlar. Niye mesela Dürziler konusunda da aynı e, tepki vermiyorsunuz? Dürziler de Şam hükümetine katılın demiyor musunuz? Onların elinde de silah var. Gerçekten soruyorum. Onların elinde de silah yok mu arkadaşlar? E onların elinde de silah var. Niye yani sadece Demokratik Suriye güçleri ve Kürtler konusunda ve bunu da Türkiye'deki sürece bağlıyorsunuz? Sürekli e, Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi ve Rojava Özerk Yönetiminden sorumlu İlham Ahmet sürekli açıklamalarda bulunuyor. Bizim P K K ile bir alakamız yok. Biz P K K'nın bir kolu değiliz. Şu ana karşı Türkiye'ye karşı tek bir tane mermi bile patlattığımız söylenemez diyor. Bunu özellikle sürekli söylüyorlar. Ama A K P'nin sözcüsü sürekli A K P'ler e, Demokratik Suriye güçleri ve oradaki oluşumlarını e, şeye bağlıyorlar. E, Suriye, yani özellikle P K K'ye bağlıyorlar ve Türkiye'deki sürece bağlıyorlar. Yani sanki Rojava'da bir sistem oturmasa, Rojava, e, Rojava Demokratik Suriye Güçleri Şam hükümetiyle anlaşmasa sanki Türkiye'deki süreç de askıya alınacakmış gibi mesajlar veriliyor. Halbuki baktığımız zaman e, P K K'nın kurucusu Sayın Abdullah Öcalan'dır, değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz. Devlet Bahçeli çağrısını e, Mazlum Abdi'ye yapmadı. Demokratik Suriye güçlerine yapmadı. Açık net bir şekilde P K K'nın kurucusu, hatta artık e, Devlet Bahçeli eskiden e, bazı tabirler kullanır, o tabirleri de geçti. Kurucu önder demeye başladı. Hatta İYİ Parti ve diğer e, Zafer Partisi buna karşı çıkıyor. Ne demek kurucu önder? E diyor kardeşim P K K'nın kurucusu Abdullah Öcalan'dır. Onun için kurucu önder odur diyor. P K K'nın kurucusuyla görüşüyorsunuz, süreç yürütüyorsunuz. Demokratik Suriye güçleri iki bin on dört yılından sonra kuruldu ve bir çatı sadece Kürtlerden oluşmuyor. Araplar da var, Hristiyanlar da var. Farklı inançlar, farklı ırklarda bir sürü halklar var. Y P G de o e, Demokratik Suriye güçlerinin bir çatısının altında sadece. Ama bilmiyorum hani e, birileri sanki düğmeye bastı, Rojava'daki durumu e, Suriye'yi karıştırmak istiyorlar gibi bana öyle geliyor. Bilmiyorum size nasıl geliyor? Ben e, artık net bir şekilde öyle yorumluyorum. Farkındaysınız sürekli bütün televizyon kanallarında sabahtan akşama kadar artık Rojava'yı konuşuyorlar. Kardeşim hele bir Türkiye'deki mevzunuzu halledin. Türkiye'deki mevzuyu halledelim. Türkiye'de Kürt sorunu kalmasın. E, P K K ile ilgili yürütülen e, çalışmalar bir bitsin. Biz de görelim. Daha yeni komisyon kurdunuz. Yeni komisyon kurdunuz. Ama daha komisyon net. Komisyonda ne karar çıktı, nasıl bir karar çıktı bu belli olmazken direkt e, Rojava'yı şekillendirmeye e, çalıştıklarını görüyoruz. Mesela bir haber daha var. Bugün, bu da bugün gerçekleşti.
Suriye ile ilgili e, Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bugün Suriye başkenti Şam'da çalışma, e, Şam'da çalışma ziyareti düzenledi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan resmi ziyaret kapsamında bulundu. Suriye'nin başkenti Şam'da Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile bir araya geldi. Fidan'ın Şara ile görüşmesinin Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkilerin çeşitli alanlarda kaydedilen ilerlemenin muhasebesi yapılması ve ikili işbirliği daha da güçlendirmesi hususunun üzerine durulması öngörülüyor. Vallahi ilginç. Bir şeyler dönüyor da bakalım. Bu üst düzey görüşmeler gerçekten bir şeyler dönüyor. Şimdi e, Türkiye siyasetine de dönelim. Türkiye siyasetine de dönelim. E, bu da önemli bir haber. Jiyan Ormanlı. DEM Parti istifaya çağırdı. Peki kimdir bu Jiyan Ormanlı? E, Silopi Belediye Eş Başkanı Jiyan Ormanlı e, partiden ihraç edildi ve DEM Parti'de çağrıda bulunarak kendisinin de belediye başkanlığına istifa edilmesi e, istendi. Nerede nereye arkadaşlar, gerçekten nerede nereye diyoruz. DEM Parti partiden dün ihraç edilen Silopi Belediye Eş Başkanı Jiyan Ormanlı'yı belediye başkanlığından istifa etmeye çağırdı. DEM Parti Demokratik Yerel Yönetimler Kurulu eş başkanı ilkelerine uymadığı iddiası üzerine Merkez Disiplin Kurulu kararıyla altı Ağustos'ta partiden ihraç edilen Silopi Belediye Eş Başkanı Jiyan Ormanlı hakkında yazılı açıklama yayınladı. Ormanlı'nın görevi başladığı ilk günden itibaren kendisini tek yetki görme eğilimde vazgeçmediği belirten DEM Parti Demokratik Yerel Yönetimler Kurulu aracılığıyla Ormanlı'nın belediye başkanlığından istifa etmesi e, talep edildi. Yani net çıkın e, mesela diyorsunuz ya Jiyan Ormanlı ile ilgili işte, e, yetkileri tek başına eş başkanlık sistemine karşı olduğunu, bunu halka kanıtlayın ki halk da tepkisini ortaya göstersin. E, buna benzer bir sürü e, örnek görüyoruz. Sadece e, kadın eş başkanları da değil, biliyorsunuz daha önce Birecik Belediye Başkanı, e, Ağrı'nın Taşlıçayır Belediye Başkanı da istifa edip <clears throat> parti değiştirdiler. Yani e, bunlar oluyor artık gerçekten, kimi aday yapacaklar, nasıl aday yapacaklar. Hani bakıyorsun mesela Jiyan Ormanlı'nın geçmişine bakıyorsun, avukat kendisi. İnsan hakları konusunda da büyük çalışmaları var, partide de büyük emekleri var, büyük çalışmaları var. Ama belediye başkanı olduktan sonra DEM Parti'den bu tür iddialar söyleniliyor. Bu da gerçekten ilginç yani. İlginç ne oluyor? Yani DEM Parti'de normal sistem partileri mi gibi oldu sorusu da akıllara gelmiyor değil. Öyle söyleyeyim size.
Evet, bu haberi de aktardık. Ee, bir sonraki haberimiz Ayşegül Doğan'ın da açıklaması var. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, otuz yıldan fazla cezaevinde olan tutsaklar var, hasta tutsaklar var. Ee, özellikle <clears throat> işte ulusalcı, Atatürkçü bazı gazeteler, milliyetçi diye geçen bazı kişiler sürekli konuyu çarpıtarak sanki şu anki mevcut süreçten dolayı tahliye oluyorlarmış gibi e, algı yapıyorlar, algı yapıyorlar. Ama halbuki öyle bir şey yok. otuz yılını tamamlamış, e, tahliye edilmesi gerekiyor. Ayşegül Doğan da diyor ki cezaevinde otuz yılı tamamlamış otuz üç hükümlü neden serbest bırakılmıyor? DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan, Bolu F tipi kapalı cezaevinde bulunan otuz üç hükümlünün otuz yıllık infazları tamamlamana rağmen tahliye edilmediğini söyledi. DEM Parti Sözcüsü Doğan, gündem başlığına dair DEM Parti Genel Merkezi'nde basın toplantısı düzenledi. Ayşegül Doğan, Bolu F tipi kapalı cezaevinde bulunan otuz üç hükümlünün otuz yıllık infazları tamamlamana rağmen tahliye edilmediğini dikkat çekti. Doğan dün de bu hükümlerden beşinin tahliyesi yine üçer ay uzatıldığını e, dile getirmiş. Mecliste de kurulan çözüm süreci komisyonu dikkat çeken Ayşegül Doğan bu aşamanın çok önemli olduğunu da e, dile getirmiş Ayşegül Doğan. İlginç. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz İYİ Parti İYİ Parti e, komisyona üye vermedi. E, DEM Parti'nin dört kişilik e, kontenjanı vardı. E, bununla ilgili e, İYİ Parti vermediği için e, DEM Parti'den beş artık beş kişi olacak. beşinci üye ise İstanbul Milletvekili Celal Fırat olduğunu e, sizlerle paylaşalım sevgili dostlar. E, Barış ve Demokratik Toplum Süreci kapsamında beş Ağustos'ta kurulan komisyonda İYİ Parti'nin katılmaması nedeniyle komisyona kırk sekiz kişiyle toplandı. DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit kararların boş kalan sandalye üzerine alınmasının doğru olmadığını diğer partiler bilerek boş kalan sandalye için yeni üye tazmini istedi. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş ve diğer parti koordinatörüyle yapılan müzakere sonucu üç üyenin daha belirlenmesine karar verildi. Partiler A K P, C H P ve DEM Parti'ye birer üye verilmesi karar verildi. Böylece DEM Parti'nin komisyondaki üye sayısı beşe, A K P'nin yirmi ikiye, C H P'nin ise on bire çıktığını da e, sizlerle paylaşalım. Bu da son derece e, önemli bir haber. Bakalım komisyon gerçekten ne yapacak e, merak ediyorum. Çok çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar süreç var, süreç görüşülüyor. Peki bu süreçte Diyarbakır'da bir anket yapılmış. Hangi parti ne kadar oy almış onu da sizlerle e, paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. Arkadaşlar O R C Araştırma Şirketi sıfır bir altı Ağustos arasında bin dört yüz elli kişinin katılımıyla bir anket yapmış e, ve bu ankette hangi siyasi parti ne kadar oy aldığını e, paylaşmış. Bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz? Kararsızların dağılımından sonra Diyarbakır'da DEM Parti yüzde elli bir nokta iki, A K P yüzde yirmi nokta altı, C H P yüzde on bir nokta yedi, Yeniden Refah Partisi yüzde iki nokta altı, M H P iki nokta dört, İYİ Parti iki nokta sıfır, Saadet Partisi bir nokta sekiz, Büyük Birlik Partisi bir nokta yedi, e, Yerli ve Milli Parti diye bir parti varmış yüzde bir nokta yedi Diyarbakır'da. Bu da ilginç. Yerli ve Milli Parti e, bir nokta yedi ilk defa ismini duyuyorum. E, Anahtar Parti bir nokta iki, Zafer Partisi'nde de sıfır nokta yedi oy çıkmış. Diğer partiler ise toplamı iki nokta dört olduğunu e, görüyoruz. İlginç bir anket ama Diyarbakır'da hala DEM'in e, oyu gerçekten e, elli bir bana göre çok az. Yani bu anketler tabii ki güven olmaz. Hani şimdi birisi beni arasa oyunu kime vereceksin dediği zaman ben e, açık bir şekilde DEM derim ama başkası başkası e, çekinir. Kimsin acaba? Birileri mi alıyor? Polis midir? Savcı mıdır? Bunu demeye e, başlarlar diye düşünüyorum. Evet, bunu da e, belirledikten sonra e, şimdi süreçle ilgili, komisyonla ilgili biliyorsun Hüdapar da dahil oldu. Hüdapar'da bazı e, açıklamalarda e, bulunmuş. Hüdaparlı e, Zekeriya Yapıcıoğlu arkadaşlar. Nerede Zekeriya'nın? Diyor ki komisyon silah bırakma konusunda ne yapabilir? Elbette komisyon fiilen silahların bırakılması için bir çalışma yapamaz. Peki komisyonun yapabileceği nedir? Komisyon şiddetin çözümü ve silahlı mücadele sona erdirmesi için yasal, toplumsal ve siyasi bir zemin oluşturabilir. Çözüm sürecindeki ana konulardan biri P K K'nın silah bırakması demiş. Ya mesela Kürt Partisi'nin sürekli Kürtlerle ilgili paylaşımlar yapıyorsunuz. Ee, Hüdapar için söylüyorum. Ana dilde eğitim için mesela keşke konuşsan direkt P K K'nın silah bırakmasını e, komisyonda tartışma konusunu yapmamış olsaydı daha iyi olurdu. Şimdi küçük partiler dedi. Küçük partiler de e, bu komisyonu, bu süreci e, bahane edip bahane edip sevgili dostlar, onlar da kendinde oy toplamaya çalışıyorlar. Şimdi bir kulis bilgisi var. İki partinin birleşiyor, Cumhurbaşkanı adayları da belli. <laughs> Eğer böyle bir şey gerçekleşirse vallahi billahi e, C H P gidip kendi intihar etsin, kendi feshetsin. Şimdi arkadaşlar siyasi kulisler İYİ Parti ve Zafer Partisi yanı sıra Cumhur İttifakı'ndan da bir partinin içinde yer alacağı iddia edilen yeni bir parti oluşumu söylentiler hareketlendi. Milli Egemenlik Partisi adıyla kurulacağı öne sürülen bu yeni yapılamanın C H P ve Cumhur İttifakı dışında üçüncü bir yol olarak siyasete girmeyi hedeflendiği belirtiliyor.
Millet Haber Ajansı Genel Yayın Yönetmeni Sinan Burhan'ın T V yüzde yaptığı açıklamada Ankara'da siyasi hareketlerin artacağı önemli bir kulis bilgisi paylaştı. Burhan'ın beş Ağustos'ta yapılan bir toplantıyla Zafer Partisi, İYİ Parti, Ata Parti, Milli Yol Partisi ve Kutlu Parti yeni bir oluşum için bir araya geldiğini iddia etmiş ve Büyük Birlik Partisi de e, dahil olacağı söyleniyor. Büyük Birlik Partisi de dahil olacağı ve Cumhurbaşkanı adayı da e, Mansur Yavaş'ın olacağı e, söyleniyor sevgili dostlar. E, ilginç bir e, ittifak olur. E, ben C H P ne yapacak diye gerçekten onu e, merak ediyorum. C H P ne yapacak? Evet, destek olan yoldaşlarımız var. E, destek olan yoldaşlarımız var sevgili dostlar. Onları da sizlerle e, paylaşalım. Sevgili Abdülkadir Demirkaya yoldaşımız e, bir katıl üyesi hediye etmiş. Nihat Sütçü yoldaşımız e, bağışta bulunmuş. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletiyoruz desteklerinden ötürü. Ee, sevgili Alex de destekte bulunmuş. Ben sistem yeni arkadaşlar, bilmiyorum. Yorumu niye ekrana gelmedi onu da anlamış değilim. Ee, sevgili e, dediğim gibi arkadaşlar yoldaşımıza da Alex'e de e, teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletelim. Dünün destek olanların ismi var şu anda. Bir ekrana getiremiyorum ya. Yani de bu şekilde idare edelim dedik ama Alex'in e, ismi gelmedi. Yine de teşekkürlerimizi, E, şükranlarımızı iletelim kendisine. Bu saatte de izleyici sayımız da düşük. Evet, izleyici sayımızın da e, düşük olduğunu görüyoruz. Evet, izleyici sayımız herhalde saat geç, e, saat on bire geliyor. Niye destek olmuyorsun? Destek sayımız az. Bari e, yayınlara destek olun. Bağış maaş yapın yani. Dün e, sevgili Doğan abi güzel bir beş katıl üyesi e, Express e, Robin beş katıl üyesi bağışladı. Eskiden çok katıl üyesi hediye edilirdi. Herkesin katıl üyesi olurdu. Bu aralar e, o biraz da o konuda eksiyiz. E, sevgili Hua diyor ki Mansur'a oy moy A K P devam edin abi. E zaten mantık o arkadaşlar. Şimdi Allah aşkına Mansur Yavaş, Mansur Yavaş e, aday olduğu zaman Mansur Yavaş C H P'nin bile adayı olsa <coughs> Mansur Yavaş C H P'nin bile adayı olsa net bir şekilde dile getiriyorum. Yine Kürtler oy vermez. Mansur kimdir? Biz niye oy verelim ya? Mansur'a niye oy verelim? Yani Mansur Kürtlerin, bakın Kürtlere bir pamuk şekeri çok gören bir zihniyetin temsilcisi. Kürtler Mansur'a niye oy versin? Gerçekten soruyorum. Kürtler Mansur'a niye oy versin? Değil mi arkadaşlar? Yani e, kim olursa olsun oy vermez. Onu net bir şekilde dile getirelim de. Evet arkadaşlar, ses görüntümüz nasıl bu arada?
Umarım ses görüntü iyidir. Ee, Doğan Taş demiş ki Öcalan ikinci videosu gelecek. Ee, abi niye yazdım şeye bakmıyorsun? Ee, diyorum Kanada'da ikinci video gelecek mi? Valla kardeşim bilmiyorum. Yani ilk video baya gündem oldu. İkinci videoda gelebilir yani. İkinci videoda e, gelebilir yani. E, her an her şey e, olabilir diyeyim. Her an her şey e, olabilir sevgili dostlar. Bu işler belli olmaz. Bu işler belli olmaz. Gülse Yıldırım diyor ki geç saat olduğundan ötürü. Evet ya havalar sıcaktır ha. Evde yanıyor. O da razı. Vallahi evde yanıyor. Ne yapacağım bilmiyorum yani. Ondan dolayı bugün geç yayına girdim. Ondan dolayı geç yayına girdim. Aslında biraz yoğunluk vermemiz lazım. Gündüz de bir iki video e, paylaşmamız lazım. Baya eksik bıraktık gerçekten. Baya eksik bıraktık. İhmal ettik. Alex yoldaşımız da bu saatte müsait. Bak Alex yoldaşımız İngiltere'de geliyor. Şu anda İngiltere'de saat herhalde şey değil. Evet Abdullah Hocam bakalım yani mesela Abdullah Hocam bir videosuyla özellikle Lacoste tişörtler nasıl meşhur oldu? Söylemleri de yani ama ilginç yani. Ben beklemiyorum videonun o an gelmesi. Ahmet Fidan hoş geldin. Ahmet Fidan bayağıdır yoktun sen de. Ahmet Fidan da bizim e, sıkı takipçilerimizden birisi. O da zamanda kanalımıza çok destek olduğunu da e, hatırlatalım. Allah ondan da razı olsun. E, sevgili Fırat diyor Metin arkadaş efendim. Semsur Başan hoş demiş. Zor spas. Hem çıkmam hediyeli bername xwe bigirin hevalno. Arkadaki şu mu? O da camı bizim tabelamızdı ya. Bizim stüdyomuz olduğu zaman bizim tabelamızdı yoldaşım, bizim tabelamızdı. Ara senin YouTube videolarını izliyorum. Senin de YouTube videolarını beğeniyorum. YouTube canlı yayınları yapıyorsun. Başarılı dedim. Teşekkür ediyorum Doğan. Bizim ofisin tabelasıydı. Ofisi boşalttık. Sadece tabelası elimizde kaldı. Mardin Midyat e, gelmiş. Kemal'e selam vermiş. Şah sevdası yeni geldi. Herhalde yeni arkadaşlarımız var. Sıcaktan dolayı uykudan kalkıp gelip de bir yorum yapıyorlar. Böyle em çiklem hediye bername xwe bigirin me bîst û pênc deqa me bername pêşkêş kir mala we teva ava ê alîkarî dane me mala we teva ava hevalino. Îro jî ji me viqase heya sibê bin bibine xêr û xweşiyê de xatirê we.